Banu Alya anneciğim benim çok işim var. Birazcık kardeşinle ilgilenir misin?
Olur anne.
Tamam. Sen ne yapacaksın? Kardeşine şu oyuncakları ver hadi onlarla oynasın, olur mu? Asel Mira ablanı sakın rahatsız etme. Nereye gidiyorsun sen? Al bakalım. Al bakalım, bak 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 Asel Mira.
Ben de yapboz yapabilirim.
Nasıl açılıyormuş? Sen yapbozunu mu yapıyorsun? Anneciğim hala bitiremedin mi sen onu?
Anne ne ara bitireyim?
Oo, bayağı ilerletmişsin ama aferin anneciğim. Hadi ben gidiyorum. Sen kardeşinle ilgilen anneciğim. Hadi görüşürüz. Gideyim de biraz işlerimi yapayım bari. Banu Alya kardeşine bakıyorken hazır.
Aa, sen bana ne yapıyorsun? Onlar benim. Ver onu. Anne! Anne!
Ay gene ne oluyor ya? Niye kavga ettiniz? Ne oldu anneciğim?
Anne benim oyuncaklarımla oynuyor.
Ay sen biraz niye ablanın oyuncaklarını alıyorsun? Ne güzel ben sana oyuncak araba verdim. Anneciğim bunları kaldıralım yerden. Sen bunları niye yere bıraktın böyle? Yere bırakırsan alır tabii o. Al. Al bunları kaldır.
Anne ben şuraya bırakmıştım.
Oradan buraya mı getirmiş bu yaramaz ya?
Evet.
Uf, ne yapacağız Banu Alya? Sen oraya koysan şimdi oraya da gider. Asel Mira'ya özel bir alan yapalım mı anneciğim?
Yapalım anne.
Çadırımız vardı. Çadırı getirelim. Asel Mira'nın oyuncaklarını o çadırın içine koyalım. Şu Barbie yastıklarınız vardı. Onları da koyarız. Olur mu Asel Mira? Ay çok eğlenir Asel Mira onun içinde. Hem de dışarı çıkamaz anneciğim. Senin oyuncaklarını almamış olur. Anneciğim işte çadırımızı getirdim. Sen kardeşini oradan al.
Ben giderim.
Çadırı ortaya kuralım. Şu tarafa doğru götür anneciğim kardeşini. Evet şöyle ortaya kuralım çadırımızı. Asel Mira'yı da arkadaşlar bu çadırın içine güzelce koyalım. Koy anneciğim ya da bir dakika anneciğim sen onu birazcık tut. Ee, bu çadırı Asel Mira'nın e, oynaması için uygun bir hale getirelim. Ne diyorsun? İlk önce anneciğim şurada Barbie yastıklarınız var ya, onları koyalım.
Bir önce ocaktayım.
Belki yorulursa anneciğim bu yastıklara yatar. Değil mi?
Hı hı.
Evet onu koyalım. Bir tane de şunu koyalım.
Anne sepetini çok seviyor.
Tamam o sepeti de koyalım. Ay çok güzel oluyor burası. Asel Mira'nın başka oynayabileceği oyuncaklar var mı? Şu kremiyi de koyalım ama anneciğim şurada şey var değil mi? Bunu ağzını acıtabilir bu. Başka ne koyabiliriz? Asel Mira'ya uygun oyuncaklarımızı alalım. Ay şurada bir tane de küçük bebek varmış. Bebeği de koyalım mı? Asel Mira bu bebişle de oynasın. Şunu da koyalım. Hadi bakalım Asel Mira çadırına girebilirsin. Çadırına girecek misin?
Ben diyebileyim.
Bak bak kendi gidiyor. Bırak anneciğim bak kendi gidiyor. Arkadaşlar çadırı çok sevdi. Çadırın içine doğru gidiyor. Git hadi anneciğim. Ben gireyim mi içine? Gel. Hadi beraber girelim. Gel bak burada güzel yastıklar da var. Aa Banu Alya. Hani anneciğim kardeşine yapmıştık burayı. Hemen sen de mi geldin?
<laughs> O da benim odama girmişti.
Gel. Tamam. Ay sen bir gel anneciğim. Hadi bak burada oyun oynayalım. Güzel oyun arabası var.
Ben de öbür tarafta oynayayım.
Şurada bebiş var. Gel gel gel. Bebişle oynayacağız mı beraber? Bebeği e, e yapalım mı Asel Mira? Sen de bu bebeği salla olur mu? Sevdim bebişi anneciğim, bak senin gibi bu da. Asel Mira da çadırımıza girdi sonunda. Şurayı da kapatalım da Asel Mira çıkmasın arkadaşlar. Böylece Banu Alya da rahatça yapbozunu yapsın. Asel Mira, sevdin mi sen burayı ya? Ablanın oyuncaklarını alamazsın işte burada. Çok güzel oldu bak. Şurayı da açalım şöyle. Aslında bunun böyle yuvarlak, e, yıldız şeklinde, üçgen, daire, kare her şeyi vardı ama arkadaşlar herhalde Bahar'la Banu Alya küçükken kaybetti onları. Al bakalım. Bak burada bebiş var. Gel bebişi sallayalım mı Asel Mira? Şu yastığı koyalım gel. Al. Al bakalım hadi bebeği salla sen. Sen kocaman abla olduğunda bebek mi sallıyorsun? Hadi e, e yap anneciğim bebeği. E, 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 e yap olur mu? Ha, sallamayacak mısın? Elleriyle oynuyorsun. Bak onun da elleri küçücük aynı sen gibi. Gel şunu da şöyle arkana koyalım. Düşmez Mira. Burası tam sana uygun bir yer oldu. Bak bak çıkmaya çalışıyor. Ne oldu? Ablanın oyuncaklarını alamadın mı sen? E, e yapsana anneciğim. Niye yapmıyorsun?
Anne anne ben de geleceğim.
Sen de mi geleceksin? İyi hadi gel o zaman. Ne yapıyorsun? O oyuncaklarını da mı getiriyorsun? Ama ya yine sen bir alırsan anneciğim dikkatli ol o zaman. Sen diğer tarafta otur. Çadırın diğer tarafına bir dakika çadır açalım. Banu Alya da gelmek istedi arkadaşlar. Çok beğendin değil mi burayı?
Evet.
Geç bakalım sen de. İki kardeş güzel güzel oynayın. Ama Asel Mira'ya tekrar bunları almaya çalışırsa anneciğim.
Alma.
İyi hadi bakalım sen bunlarla oynayacaksın. Acaba bundan baloncuk yapabilir miyiz Banu Alya?
Aa, burada baloncuk şeyi var.
Deneyelim mi? Ama bir şey söyleyeceğim. Sen kardeşine tutman lazım. E, o baloncuğu elini sürmemesi lazım. Çünkü ağzına götürürse zararlı olabilir.
Anne ben asarmayı tutayım.
Tamam. Ha sen onun yanında dur. Ben de güzel baloncuk yapayım size. Siz de eğlenin tamam mı? Baloncuk köpüğümüzü koyduk arkadaşlar. Sıra baloncuk yapmada.
Anne ben, ben baloncuk yapabilir miyim?
Başta bir deneyeyim anneciğim ben.
Tamam.
Sonra da sen denersin. Olur mu? Hazır mısınız? Bir, iki, aa. Ne oldu buna? Bozuldu mu gene ya?
Anne sen
Aa işte aa. Ay yoksa pili mi bitti? Evet bunun pili bitmiş ya anneciğim. Ne çabuk pili bitiyor. Ay buna ne oldu? Aa, kendi kendine çalışmaya başladı.
anne sen sen baloncuk yaptın ya. Baloncuk yapınca böyle oluyor.
He. Aa bak buralarını döndürünce de bir şey oluyor. He, şurada oluyor. Bu ne?
Anne.
Aa buraya basınca müzik çaldı. Çok eğlenceliymiş senin bu oyuncakların. Anneciğim ben şu köpüğü içine koyayım çünkü buna pil almamız lazım. Pil aldıktan sonra bununla oynayabiliriz, tamam mı?
Anne, sen yapamıyorsun, ben yaparım.
Efendim kızım. İyi hadi dene bakalım. Belki de ben yapalım ama anneciğim bence onun pili bitti.
Ee, bitmedi.
Bitti ya. Çalışmıyor ki. Olmuyor bak. Tam çalışacak gibi oluyor. Bak bir dakika ver. Ben tekrar deneyeyim. Arkadaşlar tam.
Anne üç parmağınla yapacaksın onu.
Hayır hayır bak.
Ben üç parmağımla yapıyorum oluyor.
Hayır istediğinle yap anneciğim. Bunun pili bitmiş. Tam başlayacak gibi oluyor arkadaşlar. Sonra çalışmıyor. Pili bittiği için böyle olmuş. Hemen ben bunu kaldırayım. Asel bir ağzına falan götürmesin. Tamam ben bunu topladım. Şöyle kenarda dursun.
Anne.
Efendim kızım.
Ama çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bugün Asemra ile birlikte bu, burada yatalım uyuyalım. Çünkü Asem burada.
Ay sen biri kalır mı ki acaba burada? Olabilir. O zaman şöyle yapalım Banu Alya'cığım, ben sana birkaç abur cubur getireyim.
Tamam.
Asel Mira'nın da mamasını getireyim. Siz burada yatarsınız, uyursunuz, oyun oynarsınız. Bir gün boyunca burada vakit geçirirsiniz, olur mu?
Yastıklar da var. Ben uyuyacağım.
Ben üstünüze örtü de getiririm.
Tamam. Anne.
Tamam bekleyin hemen o zaman ben malzemeleri getirip geliyorum. Kızlar sizin burada bir gün kalmanızı sağlayacak.
Anne, anne buraya gel.
Ay ne yapıyor bu kız ya?
Bize aburcular geldi.
Aa şarkı bestelemiş benim akıllı kızım. Bakın size tam bir sepet dolusu abur cubur yiyecek ve içecek getirdim. Anneciğim sen şunları bir al bakalım oraya. Tut bakalım.
Oo.
Bir de tabii ki yirmi dört saat vakit geçirebilmemiz için suyumuz var. Suyumuzu da alalım oraya. Al bakalım şunu da.
Anne, anne buraya gel. Bize aburcular geldi.
Geldim. Geldim. Ay ama ne unuttum ben Banu Alya.
Aselma babasını aldım be.
Kaşık getirmeyi unuttum. Onu da sen getirir misin aşağıdan? İki tane küçük kaşık getir.
Getiririm anne. Anne Aselma emmek istiyor bak.
Tamam ona veririm anneciğim ben. Sen iki tane kaşık getir, sonra da meyveli yoğurtlarınızdan yiyin. Ay sen bir daha. Anneciğim sütünü mü içiyorsun sen? Bak sana bu sütten getirdim. Ablaya da bu sütten getirdim. Güzel mi? Büyüyünce sen de bundan iç, tamam mı anneciğim? Bunu mu içeceksin sen? Ama anneciğim o senin için uygun olmaz şu anda. Bu uygun olur. Al bakalım bunu. Aa, bunu istemiyor arkadaşlar. Baksanıza bunu istiyor. Bunu mu istiyorsun? Anneciğim sen daha pipetle bir şey içemiyorsun. Onu öğrenmedin ki. Sen niye sürekli yatıyorsun, oturmuyorsun? Bak sana çok güzel burada meyveli yoğurtlar getirdim. Hangisinden yiyeceksin? Mavi olandan mı yoksa kırmızı olandan mı? Sen bir hangisini istiyorsun?
Geldim ben.
Oo, Aselmira kırmızı olanı seçti ama ikinize bir tanesi Aselmira'nın, bir tanesi senin anneciğim.
Tamam.
Bir mavi bir kırmızı getirdim. Aselmira anneciğim dışını niye yiyorsun?
Anne, anne buraya gel.
Ay yeter anneciğim artık, tamam anladık. Çok güzel şarkını da söyledin, besteledin. Şimdi güzel güzel bir şeyler yemeye başlayabilirsiniz.
Ne yiyeceğim?
Sen neyle başlayacaksın? Bak burada kekin de var. Kek de yiyebilirsin. İstersen sütünü de içebilirsin. Çok güzel. Hayır anneciğim, başta jelibon yemiyoruz. Önce karnımıza böyle bir tık yine iyi gelebilecek böyle kek, süt tarzı şeyler yiyoruz. Onlar sonra atıştırmalık. Tamam, bunlar sonra.
Bunlardan sonra da güzel bu meyveli yoğurtlarınızdan yersiniz.
Sonra da satın görüşürüz.
Sonra birazcık dinlenirsiniz, yatarsınız, uyursunuz. yirmi dört saat burada yoksa nasıl vakit geçireceksiniz?
Tamam anne, ben tek yiyeceğim.
Tamam hadi kekini ye.
Yanına da süt.
Tamam güzel olur. Ay sen bir anneciğim sen niye sütünü içmiyorsun? Al bakalım. Aa, bunu içmiyor Banu Ali, gördün mü? Onun bir tanesi ablanın, bir tanesini ver ablaya. Allah. Al bakalım Banu Ali'cim, bu da senin. O maviler neredeydi? Şu mavilerin de bir tanesi senin. Bir tanesi de Aselmira'nın. Aselmira sana da bunlardan yedirelim ama anneciğim birazcık soğuk.
Ay ben şimdi açıyorum.
Aç anneciğim ama bir yerlere dökmemeye çalış, tamam mı?
Aa, açamıyorum. Sen açsana.
Açamadın, ver ben açayım hemen. Bakalım anneciğim birazcık dağılmış gibi. Dökmemeye çalış, olur mu anneciğim?
Tamam.
Sonra üstüne basarsınız. Günah olmasın. Aselmira bunlar ısınınca da sana da vereceğim, tamam mı kızım? Sütünü de açalım mı anneciğim senin?
Ay, aç anne.
Tamam. Şöyle çıkartalım bakalım şunu da. Banu Ali sen bu sütü seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Tadı güzel mi? Al bak bakayım tadına.
Hı hı.
Al bakalım bir yudum da sütünden iç. Aselmira aa bak onu patlatacak şimdi. Ne yapıyorsun kızım? Anneciğim bir tane mi ısırdın sadece?
Evet. Sen de bir tane ye.
Yok anneciğim ben yemeyeceğim. Siz yiyin. Ben birazdan gideceğim zaten. Siz burada kalacaksınız. Eğer Aselmira da ağlarsa anneciğim buradan mamasını verebilirsin. Ya da onu bir yastıklarla e e yaparsın, uyutursun, olur mu? Mira, Banu Ali artık benim işlerim var. Benim gitmem lazım. Siz yirmi dört saatinizi burada geçirebilirsiniz. Ama birazcık zor olabilir Banu Ali'cim senin için. Çünkü Aselmira'ya da bakmak zorunda kalacaksın. Tamam mı?
Hı hı.
O zaman arkadaşlarımıza bir bay bay diyelim.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte acı ve tatlı oynuyoruz.
Evet arkadaşlar acı tatlı challenge yapıyoruz. Şimdi bu çarkımızda acı, tatlı, pas ve ceza var. Ceza olana e, aklımıza ne ceza gelirse onu vereceğiz. Şimdi ilk turumuz başlasın mı? İlk kim çevirecek?
Başlayalım. Ben. Ben.
Banu Ali çevirsin hadi.
Geldim.
Çevir bakalım Banu Ali'cim. Acaba ne çıkacak arkadaşlar bakalım. Tatlı gelsin ya Banu Ali ya. Aa, acı geldi arkadaşlar ya. İnanmıyorum. Bekle. Ablan da seçimini yapsın. Evet o acı. Hadi bakalım Bahar'cığım. Tatlı gelsin ya. Tatlı da çok güzel bir şey var. Ba- Aa, pas geldi Bahar.
Tatlı. Bir daha.
Bir daha çevir bakalım. Ne gelecek acaba arkadaşlar? Sizce tatlı mı?
Tatlı.
Tatlı geldi. O zaman herkes kutusunu açsın bakalım ne çıkacak kutulardan.
Oo, oo, arkadaşlar.
Bahar'a donut geldi.
Bana İyi, tamam bir tanesini veririm. Hayır hayır ya da vermem vermem.
Anneciğim hani verecektin, niye hemen fikrini değiştirdin? Banu Alya'yı mı kandırıyorsun? Banu Alya dikkatli ol, çok acı olabilir anneciğim.
Ben açıyorum.
Dur anneciğim, Banu Alya bir yesin sonra da sen ye. Hadi Banu Alya bak eksi alırsın.
Hadi.
Ha, ödülümüzü söylemedik.
Ödülümüz bin T L.
Tam iki bin T L olsun. iki bin T L.
Aa.
Isırdın mı? Ama birazcık daha yemen lazım. Çok az ısırdın. Yanıyor mu ağzın? Ay anneciğim ya. Tüh. Su vereyim mi su? Al su iç, al al. Bahar'cığım, Banu Alya acısını yedi. Sen zaten o tatlıyı afiyetle yiyeceksin biliyorum. O zaman ilk tur ikinize de artı koyuyorum. Sen de tatlını ye o zaman anneciğim. Donutunu ye bakalım. Bakayım donut nasılmış. Ay, bakayım, ay pembiş pembiş kız, getir bakayım. Ay birini de ben mi yesem acaba ya? Ba çok güzel görünüyor. Banu Alya niye tatlıyı seçmedin ya?
Anne ben nereden bileyim?
Anneciğim bir dahakine daha böyle e, istekli çevir, tamam mı? Asel Mira sen ne yapıyorsun orada, acı tatlı malzemelerimizi mi alacaksın? Seni gidi yaramaz seni. Olmaz, sen bunları yiyemezsin. Yiyebilir misin bunu? Yiyecek misin? Gel.
Anne bitirdim ben.
Bitirdin mi? Al bakalım ya, seni gidi canavar. Hadi arkadaşlar o zaman biz bir sonraki tura geçelim. Asel Mira anneciğim sen de mi yiyeceksin onlardan ya? Yoğurt her yerine bulaşmış. Yoğurt yemiştin az önce. Dur bakalım. Şimdi sana o zaman bundan verelim mi? Bunu sever misin sen? Ama sakın patlatma, tamam mı?
Anne patlatın onu.
Ah, patlatır mı? Evet dur, patlatırsın, bırak, neyse vazgeçtim, bırak bunu. Sana başka bir şey vereyim. Ne vereyim ben sana ya? Ama bunların hiçbiri sana uygun değil ki Asel Mira. Ben sana sonra meyveli yoğurt vereceğim, tamam mı? Arkadaşlar bakın nasıl uzanmaya çalışıyor. Olmaz Asel Mira. <laughs> Olmaz anneciğim. Hayır, oraları yalama ya. Ne yapıyorsun?
Anne ben de neyi vereyim biliyor musun bunu?
Anneciğim onu da ezer. Sen hadi yerine geç. Bir sonraki tur başlasın. Gözlerinizi kapatın. Hala yiyemedim mi? Seni gidi seni. Hadi bakalım. Açabilirsiniz gözlerinizi. Şimdi ilk önce bu çarkımızı çeviriyoruz. Sonra acaba kime ne gelecek arkadaşlar görüyoruz. Hadi bakalım Bahar. Tatlı tatlı. Aa, bu sefer de Bahar'a acı geldi anneciğim ya. Tüh. Al bakayım acıyı. Hadi bakalım Banu Alya. Tatlı anneciğim hadi. Az önce sana acı gelmişti. Tatlı. Tatlı. Hadi anneciğim. Güveniyorum sana Banu Alya. Tatlı. Aa, Banu Alya'ya da acı geldi <laughs> arkadaşlar.
Açıyorum o zaman.
Aç bakalım.
Oo anne ya biz bunu izlemiyoruz.
Biliyorum anneciğim ama mecburen acı olarak onu koydum. Getir bakalım ama merak etmeyin. Küçücük vereceğim.
Arkadaşlar.
Küçücük, azıcık azıcık şöyle. Çünkü bunu yemezseniz anneciğim ne olacak? Eksi alacaksınız. iki bin T L'yi vallahi kaybedersiniz. <laughs> Dişine yapıştı. Bir şey olmaz hadi. Al bakalım. Ne oldu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oo, oo.
Acıya alışın. Aç Banu Ali, açmak zorundasın hadi.
Aa, yandım.
Ne oldu?
Yandım Allah.
Yandın mı?
Yandım Allah.
Otur. Otur otur. Tamam, su vereceğim size. Alın su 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 su.
Aa.
<laughs> Acı faydalı. Kız sen de mi yiyeceksin? Hii, acı biberi almış eline. Hayır. ASEL Mira ne yapıyorsun bu acı ya şaşkın. Hii, arkadaşlar iyi ki ağzına sokmamış bunu. Vallahi ağlardı bir sürü. O zaman gözler kapansın. Bir sonraki tur başlasın.
Oo anne çok acıydı.
Yeni turumuz başladı. Hadi bakalım. Çarkı çevirin bakalım. İlk önce kim çeviriyor?
Aa doğru.
Bahar mı Banu Alya mı?
Bir anneanne çevirsin.
Hadi çevir bakalım. Tatlı gelsin ya. Tatlı var ya çok güzel. Banu Alya hayır. Kendin durdurdun. Bir de acıda durdurdun. Durduruyorsun. Ceza geldi. Banu Alya'ya bir ceza vermemiz lazım.
Şınav çekme.
Banu Alya ceza olarak sana tek ayak üstünde on saniye beklesin.
Ayak üstünde.
Hadi geç bakalım.
Şurada beklesin işte.
Geç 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 geç.
Şurada şurada.
Şurada beklesin, arkadaşlarımız da görsün. Hadi.
Bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Üç.
Hadi geçin yerinize. Sıra Bahar'da. Bahar anneciğim inşallah sana da ceza gelmez yani. Başka bir şey. Ama tuttun mu?
Evet tuttum.
Evet burayı tuttum bak. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya ben de.
Bana bakın. Bana bakın bir dakika. Burayı tutmak, şurayı tutmak, durdurmak yok, tamam mı?
Tamam.
Döndürdüğünüz an elinizi çekeceksiniz. Hadi. Tamam, çek elini şimdi.
Ya bana öyle tuttu buradan.
<gasps> Banu Ali yerine otur.
Hayır anne, bu, bu dönmüyor.
Yerine otur.
Hayır.
He, anneciğim dur dur şunu çok getirmişsiniz ondan dolayı bir dakika onu ben düzelteyim şöyle bir. Tamam bak şimdi oldu hadi. Hiç kıpırdatmayın ama onu. Hayır ben çevirdim, sen çevir istersen. Tabii tatlı gelirse Bahar çevirmeyecek hadi. Hadi tatlı Banu Ali kafanı çeksene anneciğim.
Ne geldi?
<laughs> Siz oturun, ben ne geldiğini size söylerim.
Tatlı!
Tatlı geldi. Banu Ali ya çok şanslısın ya.
İçinde ne var?
Onun içinde acı var. O bir sonraki turda. Kim acı çıkarsa.
Kinder, kinder.
Oo, süt dilimi geldi Banu Ali. Ay Banu Ali diyorum Bahar'a. Ya ASEL Mira. Ya ASEL Mira ne yapıyorsun sen orada ya? Dur kafanı vuracaksın dur. Kafanı vuracaksın anneciğim. Gel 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 gel. Allah'ım yarabbim arkadaşlar kafasını vuracak. Gel buraya sen. Yavaşça benim onu çıkartmam lazım. Gel anneciğim dur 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 gel bakalım kafamızı vurmayalım. Gel. Gel yaramaz gel Allah arkadaşlar <laughs> kamerayı almaya çalışıyor ASEL Mira.
Yaramazsınız.
Anneciğim niye bu kadar yaramazsın? Banu Alya sen ne yapıyorsun orada? Bahar. Hadi siz tatlınızı yediniz mi? Daha doğrusu sen hadi ye tatlını. Arkadaşlar üç çocukla gerçekten hayat çok zor. Hele de bir tanesi böyle küçük bebekse. Bunu vereyim mi sana? Al sen bunlarla oyna hadi bununla. Al bakayım. Al anneciğim al. Heh, bununla oyna hadi. Aferin sana. Masanın altına girme bir daha. Yedin mi? Hadi ye bakalım ye anneciğim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki tura geçiyoruz.
Açabilirsiniz kızlar, kutuları tekrardan doldurdum. İlk kim çeviriyor?
Baş, baştan.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylüyorum.
Tamam. Anne bir şey söyleyebilir miyim?
İlk önce ben söyleyeyim.
Tamam.
Şimdi bu turda ikinizin yerine de ben çevireyim. Tamam mı? Ama kime ne çıkarsa.
Anne. Tamam.
Heh.
Anne baştan sona kadar tatlı çıktı bana.
Evet.
Hiç acı çıkmadı.
Şimdi senin yerine ben çeviriyorum. Ama acı çıksa da acıyı alacaksın, tamam mı?
Hayır acı çıktı.
Bir kere çıkmıştı evet Bahar'cığım.
Ne ara?
Herkes şu anda kabul mü?
Abla hayır şurada. He.
Kabul müsün Bahar?
Kabulüm.
Şimdi senin yerine çeviriyorum.
Ben de kabulüm.
Hadi bakalım acaba ne gelecek arkadaşlar? Ben de çok çevirmek istedim ya. Çok eğlenceli bunu çevirmek.
Evet.
Bakalım Bahar'a ne gel?
Yes, tatlı geldi.
Tatlı geldi, gördün mü? <laughs> Banu diyor anneciğim inşallah sana da tatlı döndürürüm yani. Dur Bahar elleme anneciğim.
Ay pardon anne, ben yanlış söyledim.
Bir, iki, üç hadi bakalım Banu Alya'ya da tatlı gelsin arkadaşlar ya.
Ne geliyor?
Acı gelmesin. <laughs> Banu Alya'ya bu sefer çok acı geldi. Tatlı hadi tatlı hadi tatlı tatlı. Aa pas geldi, bir daha çevireceğim o zaman.
Pastane. Evet.
Hadi bakalım tatlı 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 hadi tatlı ya.
Ama çevireyim.
Tatlı gelsin hadi tatlı gel tatlı gel.
Yes, tamam.
Tatlı geldi. İkinize de tatlı geldi. Açın bakalım ne varmış içinde.
Oo, ben bunu çok severim.
Ay Allah kızım yavaş, ne yaptın ya, fırlattı kapağı. Ne çıktı? Antep fıstıklı sütlü tatlı çıktı. Hadi bakalım açalım.
Açayım mı?
Aç bakalım. Nasıl acaba tadı?
Oy.
Ben de yemedim daha önce. İlk tadımı ben yapmak istiyorum. Bir dakika anneciğim.
Tamam.
Bakayım azıcık bakayım tadına. Hmm. İçinde Antep fıstıkları var. Pudinge benziyor tadı ama çok güzel.
Tamam bakayım.
Ay çok iyiymiş ya gerçekten. Keşke bir tane de kendime alsaydım bundan. <laughs> Banu'cığım beklencim, ben sana da bir kaşık getireyim dur. Al bakalım sana da bir kaşık getirdim. Şu kaşığın ucuyla azıcık daha Selmira'ya vereyim. Ağlıyor baksanıza ya.
Ağlıyor.
Dur. Ay Selmira sen mamişten yiyecek misin? Yer misin anneciğim? Sütlü tatlı bu hem sana uygun olabilir. Aç bakalım ağzını. Hmm. Beğendin mi? Kızlar durun hepsini bitirmeyin. Selmira da beğendi bunu. Hii, nasıl ağzını açıyor? Ay ben seni yerim. Ah, çok beğendi. Arkadaşlar nasıl sevdi? Bekle hemen azıcık daha getireceğim. Kızlar durun durun hepsini yemeyin. Anneciğim dur. Bir azıcık daha alayım ben şöyle. Çok beğendi. Aç bakalım ağzını. Beğendin mi sen bunu? Arkadaşlar çok zor yemek yiyor. Gerçekten bunu beğendi ya. Sen ablanla baban gibi tatlıcı mı olacaksın sen? Dur anneciğim dur, kardeşini de azıcık verelim. Al bakalım al. Ay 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 ya bilseydim daha çok alırdım ya. Siz çok beğendiniz bu tatlıyı. Tamam. Bir daha ilk gördüğüm yerde tam üç tane alacağım. Üçünüze de birer tane. Aa nasıl ağzını açıyor ya. Ay kıyamam ben sana, dur anneciğim. Azıcık daha vereyim. Al bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun ağzını öyle? Hadi o zaman arkadaşlar biz bir sonraki tura geçelim kızlar. Arkadaşlar bir sonraki turumuz başladı. O dursun anneciğim. Çevirin bakalım. Kimdeydi sıra? Banu Ali çevirsin. Tamam hadi. Çevir bakalım Banu Ali hadi. Tatlı. Hayır bakma Bahar, sürpriz olsun. Acaba ne çıkacak?
Pas.
Pas çıktı. Çevirecek misin bir daha?
Annem çevirsin.
Tamam, ben çeviriyorum. Kızım bana güveniyor tabii. Az önce tatlı çevirdim çünkü arkadaşlar. Ay çevirdim demişim.
<laughs>
Tatlıya denk geldi bu çarkımız. İnşallah yine tatlı. Ceza geldi Banu Alya.
Ceza.
Anneciğim. Ceza olarak ne seçelim Bahar Banu Alya'ya? Acıyı yesin mi? Buradan çıkan acıyı yesin.
Tamam.
Tamam Banu Alya, senin cezan acıyı yemek. Mecbursun.
O. Şu şu.
Ne çıkacak acaba içinden?
Aa.
<gasps> Banu Alya ver anneciğim, o gerçekten çok acı. Getir bakalım şimdi çay kaşığının böyle ucuna azıcık anneciğim, azıcık dökeceğim, tamam mı? Bahar sen de çevir bir bakalım sana ne gelecek. Çevir.
Oy dur dur çeviremedim.
Hadi. Hayır anneciğim, ASEL Mira yiyemez acıyı. Hayır olmaz, bak nasıl bakıyor o da. O da çevirmek istiyor. Bahar.
Kendim buldum.
Hadi. Bir daha çevir. Çevir. Çevir.
Çeviremedim. Oo çok acı.
Hadi bakalım acaba ne gelecek? Bence acı gelecek Bahar. Sen bu sefer acıyı bence çekeceksin ve acı geldi.
Ama anne ben bundan ama ya.
Aa arkadaşlar ben acı gel.
İstemiyorum ya.
Bahar'cığım gelir misin? O zaman iki bin lirayı rüyanda görürsün ona göre. Şu ana kadar hepsini yaptınız. Eğer bunu da yaparsanız, bu acıdan da yerseniz böyle çok azıcık, e, size bin T L vereceğim.
Ne vardı?
Bak bakalım tatlıda ne varmış. Çıkart bakalım neymiş o.
Ne?
Boş muymuş? Ay arkadaşlar o kadar hissetmişim ki tatlının içine bir şey koymamışım. Neyse olsun. Şimdi acıyı yiyeceksiniz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şu minnacık şeyi bile yemeyeceğiz diyor. Vallahi iki bin T L bana kalır. Aç.
Ben yerim önce. Ben yiyeceğim bunu.
Aç aç. Aç.
<laughs> Ben dökeyim mi şimdi?
Evet arkadaşlar Banu Ali yedi. Şimdi sıra Bahar'da. Ne oldu?
Gel.
<laughs> Yanıyor. Yandım anam türküsünü söylüyor şu an <laughs> Banu Ali ya. Çılgınlar gibi suya koştu ama anneciğim acıyı üstüne su içersen eğer daha çok yakıyormuş. Öyle söylüyorlar. Bahar'cığım dur. Niye dökülmüyor?